Milletimiz gibi onlar da fedakarlığını gösteriyorlar. Bu yani azı çoğu çok önemli değil. Önemli olan bu konuda hep beraber taşın altına elimizi koymamız. Allah milletimize böyle bir e, afet bir daha göstermesin. Çok acı bir durum. Zaten buradaki arkadaşlarımız da hepsi gereğini yaptılar. Burada önemli olan e, tabii ki maddiyat elbette destekler oluyor ama hep beraber e, bu ekranda göründüğü gibi tek yürek olmaktı. Bugün tek yürek olan sivil toplum örgütü üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir gündem gelince zaten çabalarını görüyoruz. Hep beraber elbette tek yürek olalım Çorlu halkı olarak, Çorlu'daki yaşayan S T K'lar olarak bir araya gelelim. Bugün yapılanlar yapılıyor ama bu süreç daha devam edeceğini biz hepimiz görüyoruz. Ciddi can kayıplarımız var, yaralılarımız var. Ee, Çorlu'muza da Türkiye'mizin diğer illerine şu anda göçler devam ediyor. Biz buradaki S T K'lar olarak hemşehri dernekleri, oda başkanları ve e, muhtarlarımız olarak bundan sonra neler yapabileceğimizin aslında ilk adımı bu. Bunun için bir araya geldik. Ee, yarın bu, bugünden sonraki gelecek olan misafirlerimize nasıl karşılarız? Onların barınmalarını, konaklamayla ilgili neler yapabiliriz? Burada tabii ki Çorlu Kaymakamlığımızın önderliğinde onların da bize e, göstermiş olduğu yolla biz yolumuza devam edeceğiz. İnşallah yaraları hep beraber saracağız. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi yönetimi yedi yüz elli bin T L bağış yapmıştır. Kendilerine teşekkür ediyorum ve bugün de yine desteklerini sunuyorlar. Çorlu Sinoplular Derneği olarak iki tır gıda erzak yardımı yaptık. Tırlarımızı gönderdik. Şu, yine halkımız şu anda bütün vatandaşlarımız olduğu gibi devam ediyorlar. E, derneğimize e, yardımları, bağışları geliyor. Dernek yönetimi olarak da yüz elli bin T L yine halkımızın desteğiyle yüz elli bin T L bağış yapıyoruz. Biz tabii ki Gümüş İnşaat olarak da böyle bir kampanya var. Biz bu kampanyada da hem dernek hem S T K hem odalı olarak yolumuza devam edeceğiz. Ben de şahsım olarak Gümüş İnşaat olarak bir milyon T L bu kampanyamıza bağış yapayım. E, tabii ki bu rakamlar çok önemli değil. E, bu rakamlar e, ülkemizin, devletimiz güçlü. İnşallah hep beraber yaralar sarılacak. E, biz de bu konuda e, katkımızı sağlamış olalım. Hepinize böyle bir platforma katıldığınız, destek olduğunuz için, bugün ve bundan sonraki yapacaklarınız için çok teşekkür ediyorum. Şahsım adına, hemşehrilerimin adına sağ olun diyorum.
Sağ olun başkanım. Evet, konuklarımızdan da alalım.
Evet, yardımlar gelmeye devam.